Türk Telekom'un ana sponsorluğunda dijital Türkiye inşasına katkı sağlamak için Konya'da teknoloji ve inovasyon buluşmaları gerçekleştirildi. Beş ilde düzenlenmesi planlanan programın ikincisi Konya'da yapıldı.
Bu tip etkinlikleri Ankara ve İstanbul'un dışında yapmak isteyişimizin nedeni şu: Konya'daki sanayicilerimizin de, Anadolu'daki sanayicilerimizin de bu dijital dönüşüm sürecinden haberdar olmaları ve bu sürece ülke ekonomisine, ülkenin ürettiğine katkı vermeleri ve derinlik sağlamaları açısından icra ediyorlar.
Türkiye'nin iletişim altyapısını en üst seviyeye çıkartmak adına e, gerekli tüm teknoloji yatırımlarını yaptık, yapmaya da devam edeceğiz.
Teknoloji ve inovasyon buluşmalarıyla teknolojiyi üretenler ve kullananlar bir araya getirildi. Temel amaç ekonomik farkındalığın artırılması.
Dijital dönüşüm, işletmelerin dijital teknolojinin sunduğu tüm imkan ve yenilikleri kendileri ve müşteri için değer yaratacak, işletmelerinin rekabetçiliği ve sürdürülebilirliğini artıracak yeni ürün ve iş süreçlerini geliştirmesi olarak tanımlanabiliyor. Müşteri istek ve beklentilerinin giderek karmaşıklaştığı ve bireyselleştiği günümüzde her türlü koşulda pozitif müşteri deneyimi kazanmayı sağlıyor.
Konya'da kendini sürekli yenileyen bir teknokent olarak yedi yüzü aşkın Ar-Ge projesini başarıyla tamamladık. Bugün burada teknokent firmalarımız ile Türk Telekom arasında yeni işbirliklerinin oluşmasını ümit eder, bu konuda üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmekten mutluluk duyacağımızı ifade etmek isterim.
Hem tarım hem de sanayi şehri olan Konya, teknoloji şehri olmaya aday.
Teknoloji hiç olmadığı kadar hepimizin hayatına dokunuyor. Bugün Konya'da e, böyle bir ekosistemin aslında oluşması için gösterilen çabayı görüyoruz. Bu da gerçekten çok değerli ve çok kıymetli.